Herkese selamun aleyküm. Evet, güzel bir yayla gününden. Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Evet. Çok güzel bir hava var. Yayladayız. Ben tekim. Kurtlarla cebelleşiyorum. Ekibim beni bıraktı yalnız. Size manzara göstereceğim ben de şimdi. Bugün müziksizim. Çünkü yedek bir cihazım yok. Ömer Faruk gel. Lan Ömer. Evet, Ömer kardeşimiz de askerde, Farukçuğum. Tuzla Belediyesi'nde işe girdi. Evet. Aleykümselam Aydın abi. Güzel bir hava var. Çekime geldik. Akşama çektiğim resimleri paylaşacağım. Yapacağım. Sizle paylaşacağım. Ahmet Sağlam araba çıkay çıkay da. Buraya sokmadık onu buradan. Ha buradan çıktı mı daha dönemez geri. Ha usta yanına bıraktı bizi. Kaan ne haber Teis? Evet, Kaan da izliyoruz. O da artık gurbetçi bir çocuk. Fevzi amca gel. Gel buraya. Gel hala 2-3 günlüğüne kaç. Abi yollar açık Aydın abi. Ama yani kar var. Normal bir araba çıkamaz yani bizi götüren adam yani usta şoför. Evet. Tırmanıyoruz. Yoruldum. Yoruldum. Elimde ekmeğimi aldım. Ekmeğimle geziyorum. Domatesle ekmek yiyeceğim. Ferhat Öksüz aleykümselam. Farukcuğum lütfen ha. Oğlum sen nasıl izliyorsun askeriyede? Arayacağım askeriye şimdi. Diyeceğim alın bu uşağı. Aleykümselam. Önümden gidiyor. Bu Kaan o önümden gidiyor. Verdim ha poşetleri kısa. <laughs> Ahmet Sağlam kar lastiğini kesin de başka çıkamazsın. Yani öyle çıkabilirim derken olmadı geri geri çıkarsın. Öncen çekişliyse geri geri. Arkadan ise yükle arkaya abi. Çuval devam. Subay değil askeriyede Faruk. Arayarım bölük komutanını. Diyeceğim ama canlı yayınıma girdi. <laughs> Aynen ha sevmez. Ama şuraya baksana ya. Vallahi burada. Tamam burada. Çay edeceksin. Abi manzaraya karşı içeceksin. Evet Haçka Yaylası Erol Akkoç. Haçka Tüzköy Haçka Yaylası bura. 10 numara bir hava var. Yani buraları keşfedin, buralara gelin. Dün bir abiyle oturduk, sohbet ediyoruz. Adama resimleri gösterdim. Dedi Trabzon'da böyle bir yer var mı? Buyur. Buyur. Tane diyeceğim adama buyur. Sonra dedim ha gel ben gezdireceğim seni. Yüksel abi anlatıyorum da hikaye anlatıyorum. Boş manzara sarmaz size ben diyeyim bak. Sustum mu sonra diyorsunuz niye konuşmuyorsun? Senin ne var abi isteyen de yükseltir gel. Abi dağın arkası. Abi yoruldum, elimde poşet var Yüksel abi. Halletir gel. Abi hoparlörü aç, sokağa ver telefonu. Bağırayım da Almanya biraz ses duysun. Halletir gel. <laughs> Faruk bir adam dedi de anlat reis biz yalanla dinleriz. <laughs> Bu puan değil senin. Videoyu da paylaşmayı unutma. Giriyorsunuz paylaşmayasınız. Ayıp oluyor ama. Erişim kısıtlı oluyor. Bakıyorum. Hiç paylaşan yok. He Erol Akkoç güzel. Hasan kardeşim hoş geldin. Şener abi, Şakir abi, Murat var. Faruk. Dedik abi ormanda güzel resim çekiyoruz. Abi arka taraflar var ya. Buraya doğru gidiyoruz. Domatesten ekmek yiyeceğim ormanda. Ben fakırım.
Erol Akkoç kardeşim gel. Yani askerlik yaptığın yeri. Tabi askeriyede nasıl bir durum geçirdin bilmiyorum ama sevdiysen buralar gel. Hasan'ım biraz soğuk var mı derken soğuk. Ha şimdi yok. Güneş vuruyor o yüzden herhalde. Serin olan yerler biraz soğuk ama. Yüksel abi nerede yaptın? Yok mu? Dişimizi kırar ha şimdi. Yaşar merhaba kalkmaz oğlum. Uşaklar yorumlar düşene kadar yani düşen yorumları okumaya çalışıyorum. Düşmeyen varsa da okumaya değilseniz kusura bakmayın önüme düşmeydir. Yok yok Murat Çağlayan ben lan değil. Almanya. <laughs> Almanya'da gurbet ettir abi ne askerliği. <laughs> Barış Aktaş, aleykümselam. Orhancı Nizam, aleykümselam. Yaşar Kalkmaz. Aleykümselam. Oy! Elim dondu. Evet, biraz evvel izlediğim size. Gel de şey Yüksel abi Fener maçına gel. Birkaç günlüğüne stres edersin gidersin. Ya huzur buralar. Vallahi huzur ya. Burada çay içeceksin. En büyük hevesim yani bu manzaraya çay içmek. Ama işte olmaydı ha ya. Her yerde içemezsin. Ha burada büyük köpek izi var lan. Yer mi beni acaba? Abi hem yürür hem yüzümü göstermem ya. Biraz şey çirkin çıkarım. Olmaz. <laughs> Yüksel abi bırak bizi de abi. Burnum doğdu abi damlamak. Önünde bir buz damlası. Özledin beni. Geleceğim yakında abi. Şubat'ta oradayım Allah izin verirse. Hasretlik gidereceğim sana. Bak yorumu videoyu paylaşmayasınız ha diyeyim size. Görmüyorum.
Yüksel abi, geldim mi şeye gidelim mi abi? Porsche'nin ha şey, Porsche dedim, Volkswagen'in üretim yerine. Benim orada bir tanıdık çıktı. Dedi bak sokarım seni oraya. Gidelim mi oraya bir daha? Bacanağa selam o zaman abi. Bacanaklara selam. Yüksel abinin bacanağına selam. Mevlüt Akdemir. Hayırlı gün, hayırlı günler amca. Kango. Geldim ha şeyin önündeyim. Nedir onun adı? Yayla kendinin önünde. Arkadaşlar Yüksel abi. Şimdi Yüksel abi gerçekten çok iyi bir insan. Gittim oraya. Mesut Yalçıner'e selam olsun. Yüksel abi. Yüksel abimin bacanağı. Yüksel abi çok ilgilendi benden gerçekten. Erdal abi var kardeşi sağ olsun. Yengem var. Allah razı olsun. Yani Hollanda, Almanya'ya geldiğimde çok yani çok yardımlar oluyor var. Bir dediğim iki olmay. Var Miraç. Dur. Ha burada bir yorum var. He abi seninki 4x4. Evet. Hepsine teşekkür ediyorum Almanya'dakilere, Erdal dayıma, Belçika'da Abdüş abi. Hollanda'da kim vardı? Almanya'da Şide vardı. Sezgin Onur abi olar. Onlara da gittim. O da çok ilgilendi. Aleykümselam Erol Akkoç. Evet. Aklıma gelmeyen bir sürü işte kişiler. Düzköy'le Taşocağı köyüne selamlar. Aleykümselam. Çayırbağ'ına selamlar. Herkesi Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmeyi ümit ediyorum. Arzuluyorum. Salim abi var evet doğru diyor. Abi bak dedim ama unuttuklarıma da dedim. Salim abi var evet. Abdullah gel müsait oldun mu abi hafta içi? Hafta içi müsait oldun mu gel. Uğra yapacağım sana dur. Evet herkesi Allah'a emanet ettim. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize sakın fuzuli tarlatmayın. Emre Şen'e selam. Kars'a kardeşim. Öptüm seni, hadi görüşürüz.